Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena tekabbel dua. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan Yüce Rabbimiz. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükredenlerden eyle. Allah'ım, Kur'an hakkı için ve üzerine Kur'an indirilen zatın hakkı için kalplerimizi Kur'an nuruyla nurlandır. Kur'an'ı bizim için her türlü hastalığa şifa, hayatımızda ve ölümden sonra bize dost eyle. Dünyada mekansız, ahirette imansız bırakma ya Rabbi. Allah'ım, Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Allah'ım, bana güzel ahlaklı olmayı lütfeyle. Ahlaki güzellikleri sevip benimsemeyi ve güzel bir kul olarak ölmeyi lütfeyle. Beni salih kullarına yar eyle. Allah'ım, senden sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine ulaştıracak ameli talep ediyorum. Allah'ım, huşu duymayan bir kalpten, ağlamayan gözden sana sığınırım.
Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Allah'ım, dinine yönelenleri koru. Onları sensiz, dostsuz ve yardımsız bırakma. Allah'ım, şirkten, şüpheden, münakaşadan, kötü ahlaktan ve kötü zandan sana sığınırım. Allah'ım, senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların telkinlerinden sana sığınırım. Ey Rabbimiz, kıyamette hesap için kalkacağımız gün beni, ana babamı ve bütün iman edenleri mağfiret eyle. Ey Rabbimiz, üstümüze sabır yağdır. Bizi Müslüman olarak öldür. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Allah'ım, ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bize acı, bize merhamet et. Allah'ım, nefsimin yanlış işlerinden, haksız kazançlarından sana sığınırım. Allah'ım, kesin imandan sonra şüpheye düşmekten, şeytanlara yakın olmaktan ve din gününün azabından sana sığınırız. Hidayet ettiğin kimselerle birlikte bizlere de hidayet et. Afiyet verdiğin kimselerle beraber bizlere de afiyet ver. Allah'ım, bizleri gaflet uykusundan uyandır. Bizleri doğru yoldan ayırmadan yanlış yola düşmekten muhafaza ederek mal, aile ve çocuk bakımından insanlara verdiklerinin iyisini bizlere de nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım, senden rahmetini gerektiren amelleri, kesin affını, her iyiliği elde etmeyi, her günahtan uzak durmayı isteriz. Affetmediğin hiçbir günah, çıkarmadığın hiçbir tasa, senin rızana uygun olan hiçbir ihtiyacı da karşılamadan bırakma Allah'ım. Senin gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve onların bizlere uğramalarından ve yanlış yola düşmekten sana sığınırız. Ölmüş toprağa yeniden hayat veren Allah'ım, ihtiyarlığın getirmiş olduğu acizlikten ve güçsüzlükten, bozulan sıhhatten, cimrilikten, korkaklıktan, borç sıkıntısından, haksızlığa uğramaktan sana sığınırız. Dünya ve ahirette yararlı işler yapmış müminlerden olmayı ancak senden dileriz. Amellerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Sabahın aydınlığını var edip bizlere çalışma ve kazanç gücü veren Allah'ım, helal rızık kazanmayı, bol bereketli kazançlar sağlamayı biz kullarına nasip eyle. Bizleri seni tanımayan, seni kabul etmeyen, senin vermiş olduğun kurallara riayet etmeyen kullarına el açtırma. Bizleri muhafaza eyle. Borcu olan herkesin borçlarını ödemekte kolaylaştır ve kurtar ya Rabbi. Bizleri her türlü fakirlikten kurtar.
Bütün hücrelerimizi ve kuvvetimizi senin yolundan harcayan ve bununla huzur bulan kullarından eyle. Allah'ım bizleri naim ve adın cennetine girenlerden eyle. Ey gökleri ve yerleri yoktan var eden Allah'ım, bizlerin velisi sensin. Bizleri salih kullarının arasına kat. Yaşamak bizler için hayırlı olduğu müddetçe bizleri yaşat. Ölüm bizler için hayırlı olduğu zaman da Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım rahmetinin gereklerini, mağfiretinin sürekliliğini, her türlü günahtan uzak ve salim olmayı, her türlü iyilik ve nimetleri, cennete girerek felaha ermeyi, yardımınla cehennem ateşinden kurtulmayı istiyoruz. Allah'ım kötü ahlaktan, nefsani arzulardan, kötü işlerden, razı olmadığın şeylerden bizi uzaklaştır. Razı olduğun şeylerle meşgul eyle bizleri ve razı olduklarından eyle. Senin rızana uygun yaşayıp sana kavuşmayı nasip eyle. Bütün salatü selam Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.